Nadirsin? Bugün bu sorunun cevabını arayacağız çünkü bu videoda dünyada sadece birkaç kişide olan özelliklere bakacağız. Ben çok nadirim. Mesela bakın, kulaklarımı oynatıyorum.
Anlıyorum.
Buna sahip olan var mı? Goofy Upper Cheek Dimple. O ne ya? Upper Cheek Dimple şu mu? Ha, şu gözün altındaki gamze. Abla gerçekten hayatımda ilk kez görüyorum. İnsanların şuralarında gamze oluyor genellikle ya da bazen şuralarında oluyor ama şurada olanı hiç görmemiştim. Natural siyah göz gördünüz mü? Siyah göz var mı ya? Siyah göz denen bir şey yok ki. Oy, varmış. Siyah göz nasıl olabiliyor ya? Bugüne kadar bunu da hiç görmedim. Ben siyah gözlü olsaymışım acaba ne olurmuş? Abla senin diline ne olmuş ya? Senin dilin parçalanmış gibi. Çok kötü. Böyle parça parça bir dili var ablanın. Benim dilim normal. Sizin dilinizde böyle paramparça bir şekiller falan var mı? Sen de nasıl ya? Ablanın dilinin ucu iki parçalı. Yılan dilli gibi, hani insanlar kestiriyorlar ya dillerini, onun gibi ama onun doğal hali. Yok, bunu da hayatımda ilk kez görüyorum. Bir de şöyle düşünün, bunları hiç gerçek hayatta gördünüz mü? Hani videolarda görmüş olabiliriz belki ama gerçek hayatta hiç görmedim. Vücudunuzda saçma sapan bir şey var mı? Var abla, sende ne var? Ben kendiminkini göstereyim. Bakın şuradaki benlerime bayılıyorum ya. Abi üçgen şeklinde şurada benlerim var ya. Çok iyi değil mi? Ben Pisagor'un oğluyum galiba. <laughs> Dik üçgen Mert. Bence gerçekten çok güzel üçgen benlerim var. Seninki ne abla? Dermatografya gibi bir şey. Ha, böyle çizilince çiziliyor. Çizilince çiziliyor demem çok saçma oldu. Yani böyle vücudunuza bir çizik attığınız anda oralar kabarmaya başlıyor. Bence kötü bir olay ya. Yani kimsenin başına gelmez umarım. Çünkü hani en ufak bir parmak darbesi bile şöyle burayı kıpkırmızı yapıyor. Kimlerde şöyle uzun beyaz tüyler var? Görebilir miyim yorumlarda? Benim tam şurada bir yerde bundan iki kat daha uzun bir beyaz tüy var. Ben ona şeytan tüyü diyorum ve seviyorum. Onu bilerek koparmıyorum. Bakayım bulabilecek miyim? Bir tane de omzumun şurada vardı. Geçen arkadaşım kopardı onu ya. Ya daha geçen buradaydın ya. Neyse bulamadım ama işte şu kadar uzunluğu falan var. Deformity varmış. Ne bu deformity? Herhalde düz tabanlıkla alakalı bir şey mi? Tam olarak olayı anlamadım da düz taban olabilir. Selam abla. Sende ne var acaba? Bekliyorum. Aa, gözünün içindeki siyahlık görüyor musunuz? Şöyle damla şeklinde. Normalde gözün içindeki siyahlık ahanda benim gözün içindeki siyahlık gibi olur. Bakın efendim, görüyor musunuz? Siyah. Şöyle yuvarlak bir siyah. Biraz daha yaklaşalım. Ama ablanınki yuvarlak değil, damla şeklinde. Yeni yemek bebek geliyor gibi bir şey de abla sen bu yemek mi yedin yoksa gerçekten hamile misin? Bence abla yemek yemiş ya. Bu adamın parmağı değil, bu adamın parmağı var. Şuna bakar mısınız? Yani <laughs> benimki parmaksa bu adamınki barmak. Abi umarım o parmağınla şaka falan yapmazsın. <laughs> Hiç böyle bir uzun dil görmüş müydünüz? Abi çok iğrenç bir dilin var. Sanki senin değilmiş gibi ya bu. Arkadan acaba başka bir şey mi böyle böyle yapıyor? Şu an gerçekten çok rahatsız oldum. Bence bu adamın gerçek dili değil. Şöyle arka tarafta bir şey var, onu oynatıyorlar. Bu yetenek değil ya, bu çalışmayla yapılabilecek bir şey. Yani ben birkaç tane daha video görmüştüm böyle. Dövüş sanatlarıyla falan ilgilenenler bunu yapabiliyorlar. Daha garip parmakları olan bir kız buldun. Abla senin parmakların niye öyle ya? Gerçi çoğu insanın öyle ama. Hani şurası biraz daha kısa oluyor falan, vardır muhtemelen aramızda. Neredeyse hiçbir insanın yapamadığı şeyler. Neyler abi? Kesin bizim aramızda vardır yapabilen. Al bak, bunu ben yapabiliyorum. Doğru mu yaptım? Baş parmak ve serçe parmak al. Hiç ellerimi kullanmadan yaptım yani. Bakın kendi kendine oturuyor bunlar buraya. Yukarıda ne yazıyor? Fike trifina kif petruk ente ve 3 ame tikiye.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Evet, ne yazdığını anlamadım. Abla çiğnerken ha gözünün şu kapağı görüyor musunuz? Kapak açılıp kapanıyor. Yani abla istemeden gözünü hareket ettiriyor. Bilek. Normal bilek işte. Tamam, ne farklılık var? Bunda ne var? Ha, şuradan atıyor, görüyor musunuz? Şurada küçücük bir şey atıyor. Bende atmıyor ya. Dilin ne kadar geniş. Oo. <laughs> Abla o. <laughs> Sanki ağzında başka bir et tutuyormuş gibi, yani kendi dili değilmiş de bir şeyi ısırmış gibi duruyor. Maşallah abla, dil de pabuç kadar. Bu şakayı yapmasam olmazdı. Abi elma mı o? Maşallah abi de ne kadar kaslı mı değil mi büyük mü onu da anlamadım da koca bir elmayı ağız elini falan hiç kullanmadan mı yiyeceksin ya? Koskoca elmayı adam yedi abi. <laughs> Afiyet olsun, ne diyeyim. Ben hayatımda bir kişi de sadece böyle bir şey gördüm. Makarna yiyordu ve ağzına atıyordu kaşığı, ondan sonra hiç çiğnemeden yutuyordu. Şu kadar yıllık hayatımda bir tek onu gördüm, bir de bu adamı görüyorum şu an. Milyonda bir insanlar yemekleri çiğnemeden yutuyorlar. Abi ne garip saçların var senin ya. Solu pembe falan. Ne var dilinin altında? Ha, şu mesele. Şöyle garip garip bir şeyler oluyor. Bakalım, bende yoktu ama bir daha bakalım, belki çıkmıştır. Var mı ya, yoksa bir şeyi tutup çektiğimi hissettim ama anlamadım. Ha, elim de kirli miydi temiz miydi, hep bu ışıklara falan değdim ya. Sen ne yaptın? Kulağını, ha kulaklarını şöyle kıvırmış, ondan sonra kulağını oynatınca orası açılıyor açılıyor işte. Ben şu kulağı şu deliğin içine sokamıyorum. Onu sokabilsem, orada bir tutturabilsem aslında ben de yaparım da. Aa, acıyor ama. Aa, yok çok acıdı ya. Kesin kırıldı kulağım. Bu adam kesinlikle garsonların kralı ya. Şu taşıma stiline bakar mısınız? Tek koluna 1, 2, 3, 4, 5 tane yemek dizdi. Ve o denge, o gidiş, o işte dayanma, o kapıyı ayakla açma falan çok iyi değil miydi? 6 parmağın var. 1, 2, 3.
3, 4, 5. 6. nereden geldi ya? 6 oldu şimdi. 1, 2, 3, 4, 5. Ha, şuraya galiba serçeyi katlamış, orada gizliyor. Tamam, şimdi oldu. Gerçi böyle videolarda 6 parmağı 7 parmağı olanları gördüm de gerçek hayatta hiç görmedim mesela. Bugüne kadar binlerce insan tanıdım. Binlerce arkadaşım oldu ama hiç 6 parmaklı birine denk gelmedim. Vitiligon var. Vitiligo ne oluyor? Oo, çok güzel bir şeymiş ya bu. Abla var ya, <laughs> müthiş görünüyor kirpiklerin. Bir istedim yani, hani şuralarda bir beyaz kirpik bir hoşuma gitti. Popülasyonun sadece %1'i iki tane farklı göz rengine sahip. Aramızda da vardır belki bir iki kişi. İki gözü de farklı renkte olan. Abla ne kadar güzel gözlerin varmış ya. Mavi ve yeşil. Bir benim göz rengine bak, kahverengi dümdüz. İnsanların hem mavi hem yeşil ya. Hani gözü mavi olanlar mesela renkli gözlüyüm ben diyorlar ya. Bu ne o zaman? Bu renkli göz plus. Abi senin nasıl bir kafa derin var ya? Bir insanın kafasında nasıl bu kadar fazla deri olabilir? <laughs> Hiç hoşlanmadım şu an bu görüntüden. Hiç doğal mor göz görmüş müydünüz? 5 milyonda bir. Nasıl ya doğal mor göz derken? Aç bakayım. Gerçek değil bu. Bu fake değil mi? Böyle bir göz olamaz çünkü. Eğer böyle bir göz varsa gerçekten aşırı güzel. Ama bence fake yani. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazın. Ben fake diyorum. Mor göz olamaz çünkü. O zaman mor göz, kahverengi göz, yeşil göz falan demişken herkes bir göz rengini yazsın bakalım. Gözleriniz ne renk? Benimkiler has kahverengi. Bu arada bir şey daha diyeceğim. Hani mavi gözlü falan olunca renkli gözlü diyoruz ya. Abi bu renk değil mi ya? Bu ne bu? Sayı mı bu? Kahverengi sayı mı? Bu da renk. O zaman benim gözlerim de renkli bundan sonra. Evet gençler, bu videomuzun daha sonuna geldik. Dünyada çok az kişide bulunan yeteneklere baktık. Eğer video sizi eğlendirdiyse aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.